Meksika'nın gözbebeği tatil cenneti Cancun'dayız dostlar. Burası meşhur tatil destinasyonu ve balayı yeri tatilciler için. Gördüğünüz gibi Cancun yazısının önünde de sıra bekliyor fotoğraf çektirmek için. Gördüğünüz gibi çok orijinal bir denizi var. Bembeyaz kumları ve denizin eşsiz bir rengi var. Uzaktan yakına doğru renk giderek açılıyor ve turkuaza dönüyor. Şu an Cancun'un oteller bölgesi denen yerindeyiz. Burası 10 kilometreden daha uzun bir mesafe. Uzun ince bir hat boyunca burada oteller sıralanıyor. Ve ben de şu anda Playa Delfines denen yerdeyim. Yani bu sanırım Yunus plajı demek. Burada bir tane iskelemiz var. Ve bir de mavi bayrağımız var. Yani denizin temiz olduğu anlamına geliyor sanırım. Burada bu şekilde bir iskele var. İskelenin ucuna geldiğim zaman denizi net şekilde görüyoruz burada. Böyle boydan boya uzanan bir deniz var. Şimdi sahile inelim, hadi bakalım. Evet abi, sahildeyiz. Cancun'u Cancun yapan şey bu beyaz kumları ve turkuaz rengi denizi. Denizin rengi değişik. Uzaklara doğru giderek koyulaşıyor. Ve bayağı bir dalgalı. Upuzun bir sahil şeridi var böyle. Gördüğünüz gibi bu taraflar ve öbür tarafta oteller bölgesi. Burası halk plajı olarak geçiyor. Bir suyun sıcaklığını kontrol edelim. Suyun sıcaklığı güzel. Deniz normalden biraz dalgalı. Bayağı ıslandım şimdi.
Çok fazla dalgalı olduğu için insanlar fazla açılamıyor. En fazla bu kadar gidebiliyor. Zaten giderek derinleşiyor ve dalga bayağı dövüyor. İleri gitmeye izin vermiyor. Bakın nasıl dalga geliyor. <laughs> Çocuk içinde kayboldu. Burada turistler olsa bile çoğunlukla Meksikalılar var. Şemsiyeleri halk kullanabiliyor ücretsiz. İstediğiniz gibi gelip burada havlunuzu atıp güneşlenebilirsiniz. Burası gördüğünüz gibi şurada oteller bölge, otelin başladığı yere kadar devam ediyor. Ondan sonrası özel bölge. Ama insanlar tabii oralarda geçebiliyor. Bu taraf da aynı şekilde. Burada da otellerin başladığı yerde bitiyor. Burası halk plajı. Devamında ise otellerin kendi bölgesi plajı var. Ama oralara da girmek serbest yani. Plajda iguana da görme durumunuz var. Böyle iguanalar da burada bankın üzerinde oturmuş dinleniyordu ama onu biz rahatsız etmeyelim. Kendisi doğal yaşamında yaşıyor. Burada da böyle bir park gibi bir yer var. İnsanlar burada zaman geçirebiliyor. Burada bu şekilde eğlence de bulabilirsiniz. Zaten bitkileri ve hayvanları koruyun diye tabelayı asmışlar buraya. Bir tane iguana da şuraya saklanmış. Gördüğünüz gibi. Burada bir sürü iguana gördüm bir anda. Burada bu şekilde polisler de dolaşıyor sahil boyunca. Abimiz yem atıyor ama kuşlar yanaşmıyor pek fazla. Bizde olsa havada yakalarlar ekmeği de burada korkuyorlar. <laughs> You make it. <laughs> Gelmiyorlar. Adam yaklaştırmak istiyor da kuşlar yanaşmıyor.
İnsanlar burada yoğunlaşmış durumda. Teyzem sudan çıkmaya çalışan balina gibi. Abi Cancun 1970'lerde Meksika hükümeti tarafından geliştirilerek oluşturulmuş bir turizm destinasyonu. Daha önce burası bir balıkçı köyüymüş. Cancun bu arada 900 bin nüfusa sahipmiş. Büyük bir şehir aslında. Ama Cancun genel olarak çok güzel bir şehir değil. Sadece bu otel bölgesi ve güzel plajlarıyla meşhur. Şehrin diğer kalan kısmı gerçekten normal bir Meksika şehri. İnsanlar gibi martı da buranın tadını çıkarıyor. Halk plajının burada sonuna geldik. Burada duvardan sonra devam eden bölge oteller bölgesi. Biz buradan yürümeye devam edeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi su sporları yapabileceğiniz yerler var. Paraşüt var burada mesela. Şurada gördüğünüz gibi paraşütle uçuluyor. Suyun rengi gerçekten çok güzel. Turkuaz ve ilerisi normal deniz, normal her zaman gördüğümüz o koyu lacivert deniz. Burada parasailing yapmak için de gördüğünüz gibi 75 dolar yazıyor. Toplam 25 dakika sürüyormuş. Ama havada kalma süresi sadece 7 dakikaymış. 75 dolar bu keyif için yaşanılabilir belki. Arkamda ayak izimi bırakarak gidiyorum. Bir tane yavru martı buldum. <laughs> Uçamıyor herhalde o. Kaçıyor. Annesi bu tarafa gitti. O bu tarafa gitti. Koşuyor hızlı uçamadığı için. Benden kaçmak için bir sağa bir sola gidiyor. Ben de rahatsız ediyorum yavrucağızı. Şimdi de oteller bölgesine giriş yaptık. Burada şezlongda otelde kalan misafirler burada güneşleniyor. Şimdi şuraya yatsam kim anlayabilir benim burada kalıp kalmadığımı? Kimse sormaz büyük ihtimal. Bu otelin olduğu bölge bayağı yoğun, kalabalık. Şu an deniz bayağı kalabalık burada. Buradaki otellerin gecelik fiyatı da 50 dolardan başlıyor. 500-600 dolara kadar çıkıyor. Jet skilerin yarım saatlik fiyatı da 100 dolarmış. Bu sahil bu şekilde 10 kilometreden belki daha fazla uzunlukta. Sadece bu size Cancun'un haritasını gösteririm. Bu otel bölgesi denilen yer uzun ince bir hat ve bu uzun hat boyunca hep sadece oteller var. Bunun diğer tarafı, burası okyanus, diğer tarafında da göl var bir tane. Şehirle burası arasında bir göl var.
Cancun'da yüksek sezon Aralık-Nisan ayı olarak geçiyor. Bu dönem sıcaklık 25-28 arasında değişiyormuş. Aralık-Ocak'ta yeni yıl ve Noel tatil nedeniyle yoğunluk oluyor. Mart-Nisan arasında da Amerika'dan gelen üniversite öğrencilerinin bahar tatili nedeniyle burada yoğunluk yaşanıyor. Düşük sezonda Mayıs'tan Kasım ayına kadar. Bu dönem sıcaklık 30-33 derece arasında değişiyormuş. Ara sezonda abi Nisan sonu, Mayıs ve Haziran başı. Bir de Kasım sonu ara sezon oluyor. Bu sezonda hava daha dengeli, turist daha az ve fiyatlar daha makul. Birisi buraya köpek balığı yapmış. Hava giderek kapandı. Turistler eğleniyor. Gördüğünüz gibi burada dünyanın her yerinden turist var. Her yerden turist var. Amerika'dan, Avrupa'dan, Asya'dan Müslüman da var. Plajın hemen önünde de masaj yerleri var böyle. Burada hummalı bir çalışma var. Güzel bir sanat eseri ortaya çıkmış. Şimdi bu plajı terk edelim buradan. Burada galiba otellerin arasında bir çıkış yolu var böyle. Abi şimdi sahili terk ettik. Yavaş yavaş yağmur da attırmaya başladı. Yağmur sezonunu geride bıraktık aslında Kasım'a kadar. Bundan sonra hava daha kuru ama arada bir böyle ben buradayım bir haftadır. Ama arada bir yağmur yağabiliyor fakat çok sık değil. Şimdi böyle otellerin arasından ara yollar var. Bu şekilde plaja ulaşılabiliyor. Ben şimdi çıktım. Ana yola gidiyorum. Ana yoldan otobüsle başka yerlere gideceğim plajın. Abi otobüse bindik şimdi. Burada 12 sente 12 pezoya sizi Cancun şehir merkezinden otel bölgesine getiren otobüsler var. Otobüsler gibi. Bu da ana yolu. Bu upuzun otel bölgesinin Cancun şehir bağlantısını yapan oteller hemen sağımızda. Bu tarafta da göl var. Hatta şu an görünüyor. Bu gölde yüzmek yasak gibi bir şey çünkü her yer timsahla dolu. Şimdi biz de Otel bölgesinin başlangıç bölgesine gideceğiz. Orada da güzel plajlar var. Burada da çok lüks markaların olduğu bir tane alışveriş merkezi var böyle. Louis Vuitton, Prada, Gucci, Valencia. Bu arada yağmur bastırdı iyice. Ama burada yağmış da burada durmuş şimdi. Öyle görünüyor. Şu an pek yağmıyor gibi. Otobüsten indik. Süpermarket de varmış burada. Para değiştirme yerleri, tur satan yerler. Burası da küçük bir merkez gibi bir yer. Şu an indiğimiz yer. Burada da sahile ineceğiz. Şu an Cancun'un havasını gerçekten çok sevdim. Hiç böyle rahatsız edici bir sıcaklık yok. Ferah bir havası var. Bunaltmıyor yani insanı. Az önce de yağmur yağdı. Biraz daha hava böyle serinledi gibi. Ne soğuk ne sıcak diyebilirim. Mükemmel bir hava. Tam şu anda Kasım'ın sonu, Aralık başı. Bence tavsiye ederim bu tarifi. Buralarda gece kulüplerinin olduğu bölge. Hemen karşıda da meşhur Coco Bongo gece kulübü var. Abi Coco Bongo'nun yanında bulunan The City en büyük, buranın Latin Amerika'nın en büyük gece kulübüymüş. Abi Coco Bongo'nun girişi eğer 5 içki olarak girerseniz 60 dolar. Sınırsız içki 87 dolar. Burada da maske filmi çekilmişti. O yüzden maskeli adamları görebiliyoruz. Abi tatil bölgesi olsa bile dolar fiyatları çok iyi burada. 19.80 var, 19.70 var. Normalde şehirde 19.20, 19.30, 19, maksimum 19.40'a kadar ama burada gerçekten fiyat iyi. Burası da bir küçük bir alışveriş merkezi gibi bir yer. Evet, burası daha hareketliymiş. Daha canlı burası. Deniz ve kumun rengi gerçekten çok güzel. Turkuaz bir deniz var ve bembeyaz kumlar.
Bence burası denize girmek için daha ideal. Dalga daha az ve daha çok açılabiliyorsun burada. Buranın daha iyi olması, daha az dalgalı olması nedeni bu dalga kıranların olmasından dolayı. Şu hizada dalga kıranlar var ve dalganın sert gelmesini önlüyor. Burası daha yüzülebilir hale geliyor. Su gerçekten temiz. Şu an sıcak. Çocuklar eğleniyor burada. Burası güzel bir yer. Böyle boydan boya uzanıyor oteller bölgesi. Şurada gördüğünüz gibi en ucudan buraya kadar geldik. Gördüğünüz gibi insanlar bayağı denizin ilerisine kadar açılmış durumdalar. Abi o kayalıkların oraya geldik. Burası doğal bir kayalık olmuş böyle. Burada da dalga kıranlar var. Burada ilerlemek de bayağı zor. Burası gördüğünüz gibi aşırı dalgalı. Hemen bu tarafa baktığımız zaman da sanki bambaşka bir ortama çıkıyor gibi. Dalga fazla yok ve denizin rengi de bayağı bir değişik, turkuaz. Burası da mavi. Bu yapay kayaların üzerine çıkıp yürüyorum şimdi. Bu taraf gördüğünüz gibi aşırı dalgalı. Bu tarafta turkuaz ve yüzülebilir bir suya sahip. Abi şimdi plajdan ayrıldık. Şu an saat 3 oldu ve gerçekten acayip bir trafik var. Burada bu saatlerde böyle trafik oluyor. Otobüse bineceğiz ama otobüs gerçekten tıklım tıklım oluyor bu saatlerde. Şimdi de Malecon denen yere geldik. Malecon neresi? Şöyle göstereyim. Burası göl. Karşıda gördüğünüz binalar falan var karşı tarafta. Onlar otel bölgesi. Burası otel bölgesiyle Cancun arasında bulunan bir göl ve bu suda yüzülmüyor. Bu su denizle bağlantısı yok. Bu suda neden yüzülmüyor? Burada timsahlar var. O yüzden tehlikeli. Şöyle şuradan itibaren oteller bölgesi böyle. Burası da yürüyüş için güzel bir alan. Sakin, sessiz. Binalar uzak buralardan. Kenarda böyle yürüyoruz biz de. Burası da böyleydi dostlar. Cancun'u gezdik. Oteller bölgesini gösterdim size. Umarım videoyu beğendiniz. Gelecek videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.